Evet, güzel güzel.
Evet bakalım.
Koçum sen de iste kanka.
<laughs>
Güzel değişik bir Shiraz yolunda otobüs mola verdi. Böyle bir yolculuğa devam. İki tane istasyonda durduk. Çay ne kadardı? 7 tümen mi?
Çay burada 7 tümen.
3,5 falan. Normal piyasada 3 tümen 4 tümen.
Evet.
Yani dediğim gibi yani istasyonlarda biraz daha pahalı. Yorucu bir yolculuk ya. 16-17 saat bayağıdır yapmıyorduk.
Çok bir de gündüz başladık yolculuğa, o da çok yordu bizi.
İnternette leş. <laughs> İnternet yani evlere şenlik. Bir şekilde vakit geçirmeye çalışıyoruz. Ya bugün 7 saat oynamışız telefonla.
Zorlanıyoruz. Bugün gözümüz bozuldu telefonla oynamaktan.
<laughs> Evet. Ama Allah'tan şey rahat, otobüs rahat yani.
Mahvolduk, bulanık görmeye başladım ben. Rahat rahat, çok çok rahat, çok geniş ya.
Otobüs böyle. Devam, son 7 saat falan, 6 saat. İnşallah sabaha yetişeceğiz Shiraz'a. Şehrin kapısı. Nasil el mulk Camii'nin girişindeyiz şu an.
Heyecanlıyız.
Ufaktan.
Evet.
Ama biraz geç geldik. 9.30 bakalım ne göreceğiz. Merak ediyorum. Yani gece yolculuğu yaptık. Biraz otobüs duraksadı. Planlara uymadı yani açıkçası. Değil mi?
Evet. Şuralardan çıkar yine bir şeyler de gidelim.
Biraz geç geldik. Yani bizi uyarmışlardı sabah erken gelin diye de. 9.30 gibi çok verimli olmadı açıkçası ama gene de güzel. Biz Nasil Mülk Camii'ne geldik fakat birazcık geç geldik. Ona rağmen ortam güzel, gelinebilecek bir yer ama siz olun kesinlikle 6.30 en geç 7'de burada olun. Gerçek bir atmosfer yakalamak istiyorsanız. Şimdi biz otelimize yerleşeceğiz. Otelden sonra tekrardan Shiraz'ı gezmeye devam edeceğiz. Ben size göstereyim nasıl bir yer tekrardan. Caminin dışarısı, avlusu da bu şekilde. Buranın olayı güneş burada, biraz yukarıda. Yaklaşık 30 derece açıyla geldiğinde güneş buradan vuruyor. İçeride güzel bir atmosfer oluşturuyor. Ama şu an mesela saat kaç? 10. Biraz yukarıda güneş, 45 derecelik. O yüzden içeride istediğimiz atmosfer yoktu en azından. Ama geldiğimize değdi mi? Değdi. Daha Shiraz'a yeni başlıyoruz. Bakalım daha neler göreceğiz. Snapp uygulamasına bindik. Otelimize gidiyoruz şu an. Kaldığımız hostel. Gayet güzel. Otantiko. Shiraz'da kaldığımız hostelin avlusu. Burası odalar, paylaşımlı odalar. Kişi başı yaklaşık 100 liraya falan geliyor yani. Türkiye'de bu tarz bir yerde 100 liraya kalabilir misiniz? Kalabilir miyiz daha doğrusu? Zor. Lavaboları da gösterelim. Lavabolar da bu tarz. Burada kahvaltı yeri hostelimizin gayet güzel. Baba 10 numara. Shiraz'ın girişi Kur'an Gate kapısı diye geçiyor. Kur'an kapısı olarak geçiyor. Bir inanışa göre dilek tutup altından geçerseniz dileğinizin kabul olacağı söyleniyor.
Şehrin girişi de yan taraf. Direkt zaten Shiraz'a geldiğinizde görürsünüz. Bu arada burada havalar acayip sıcak. Yani Temmuz ayındayız. Gösterilen derece 35 ama hissedilen 50 falan. Abartı yok. Sıfır abartı. <laughs> Yani dedikleri gibi yani biz normalde güneye inmeyi planlamıyorduk.
50 var.
Tavsiye aldık. Bir an o anki ruh halimize göre inelim dedik. Olsun, geldik, bir daha ne zaman göreceğiz? Bir daha İran'a ne zaman?
Pişman değiliz ama evet iyi oldu geldiğimiz.
Aynen öyle, güzel oldu. Devam. Shiraz'ı dolaşmaya devam.
Burası güzel bir yer ha.
Kafemsi tarzı bir yer mi?
Han tarzı bir yer böyle kafemsi ama aynı zamanda bir işletme de gibi.
Kafemsi. Ha. Selam.
Kolay gelsin.
Bizim şey gibi ya. Kapalı çarşı gibi.
Adam hemen çayhane falan dedi, farkında mısın bak?
Valla. Ama kimse yok çok ilginç bir şekilde.
Ben anlamadım nasıl çözdü mesela bizim Türk olduğumuzu. Bunlar yılan olmuş.
Uzman uzman.
Bunlar yılan olmuş abi. <laughs> Hı. Burası bir şeyler. Bak magnet çıkabilir buradan.
He, magnet almadık ya.
Kaç lira olacak ki magnet?
Yok bulalım da alma yani.
Yok yok tabii yani iyi alınabilir de
Magnet kültürü yok.
diyor bir şeyler.
Oo, güzel yere gidiyoruz.
Aa.
Hayda.
Haydi haydi harbiden. Çok güzel bir alan burası.
O. Evet. Burası bildiğin bizim Beyazıt. Oo, 10 numara.
Bileklikten benim şeyler var.
Bileklikler de yılan ha.
<laughs> Örme el
Hop hop, ne oluyor? Hop. Şu dondurmadan alsak mı ki ya?
Maske takan bir insan var. İlginç bir şekilde. Burada bir yerde aa çok güzel. Şey görmüştüm internette ya. İran Şahı'nın eşlerinden birinin türbesi mi ne vardı? Sultan Selma bilmem bir şey.
Al al.
İşte Sultan Esra bir şey.
Sola çark, sonra tekrar sola çark. Oo, ne güzel koktu ya.
Sabun gibi bir şey mi bu?
Vallahi bilmiyorum da acayip koktu.
Sanki güzel mi?
Üf.
Var mı magnet? Ha, var.
Şey yani.
Magnet değil mi?
Magnet de böyle bence yani değişik bir şey. Magnet ama belli şeyinden, metalinden ama başka bir magnet.
Ha, var.
Yani güzel değil bana kalsın.
Yani gelişi güzel pazara girdik gayet güzel ama çıkmaz sokak. Selam.
Aa bak magnet var.
Aynen. O magnetler içeride babacım. Ha, burada mı? Ama orijinal bir magnete benziyor ha.
Şekilli ya.
Sorak mı kaç tümen? Ne olabilir ki?
Soralım.
Ama Shiraz'dan almayın demişlerdi.
Öyle mi?
<laughs> Gene sen bilirsin.
Ha değil mi?
Ama Shiraz'ınkini bulamayız şeyde.
Boş ver, boş ver.
Bir soralım bir.
Hangisi Shiraz onu da anlamadık ki. Şu Shiraz ha.
Shiraz bu kanka. Shiraz.
Gerçek Shiraz yazıyor.
Hepsi Shiraz bunların.
Tahranmış şu galiba ama bak ben bunu beğendim.
Ha. Bir soralım bakalım.
Tamam.
Kaç toman diye sor.
Kaç toman? How much toman is this?
Selam.
60,000 تومن.
Yazı olarak.
60,000 تومن.
Can you show us? <laughs>
Telefondan mı gösterecek? O kadar mı pahalı?
Yani el değil ama. Telefon.
2 euro, 2 euro, 2 euro, small 1 euro.
2 euro.
<laughs> Toman?
Euro.
تومن 60,000 تومن.
30 toman falan.
Şunlar kaç toman acaba?
2 euro diyor buna.
Şu 1 euro işte kanka.
1 euro. Oo, ne yaptın?
60 mı?
Boş ver abi.
Şu 30 mu?
1 bunlar, 1, 1, 1.
30 bin.
Is 1 euro.
Ha.
Ama o tarafta iş yok yani. Kalabalık o tarafta değil daha çok. Bu tarafta değil yani, fark ettin mi? Maske takıyorlar.
Ama burada piyasa benim hani şu an yerde gördüğüm fiyatlar hep böyle 30, 40, 50.
He, Farsça rakamlarla anladın.
Hani böyle 5-10'a 5-10'a bir şey yok.
Farsça rakamlara mı bakarak?
Tabii tabii.
Sağ sol.
Bence sol ya.
Sol uzatalım biraz yolu. Vekil Camii'nin meydanı. Burası da girişi, bakalım neyle karşılaşacağız.
Nardvakil pazarı. Buralar bayağı pazar kaynıyor. Doğru mu?
Burası da şu an bir gitti. Evet, Shiraz'da geleneksel diyebileceğimiz bir sokak lezzetinin başındayız. Ve Mehmet arkadaşımız tadına bakacak. Bakalım nasıl bir şey geliyor. İlk deneyimini bakalım bizimle paylaş.
Bakacağız. Kaç tümen?
<laughs>
10 tümen mi sence? 10 tümen herhalde.
Ha, hiç parası şey yapmadı. Evet, bakalım.
Koçum sen de iste kanka.
<laughs> Dursun bakalım ya.
Güzel, değişik bir şey.
İran'a gelince bunu yemeden dönmeyelim mi?
Geçerli.
Tamam.
Şey sosu falan iyi olmuş. Bildiğimiz nohut ama yani sosları farklı olunca
Bu şey ne, bu şu sıvı şey var ya. Bu ne?
şu ıspanak tarzında bir şey ya.
Su. Su olan şey.
Su sosu falan filan aynen. Bir tane ya benimkinden gelsin olmadı.
Ha. Tamam ya, olmadı. Bir tadına bakarım. Şu an Hafıziye'ye doğru gidiyoruz, değil mi?
Öyle.
Bakalım nasıl bir mekanla karşılaşacağız, hep beraber göreceğiz.
Şimdi Hafıziye Türbesi'ne geldik. İran'da acayip bir türbe kültürü var. Giriş turistlere 100.000 tümen, yaklaşık 50-60 lira. Fakat tanıdık biri bulursanız, araya rica ederseniz yardımcı olmaya çalışıyorlar. Biz 10.000 tümene girdik o tarz ama bizden para talep etmediler. İran şairlerine önem veren bir medeniyet, topluluk.
Edebiyat anlamında gerçekten gelişmiş bir yer belli yani.
Evet.
Şık duruyor.
Gayet güzel.
Güzel, serin de bir yer değil mi var?
Hafıziye gezimiz bitti. Şu an dönüşe geçeceğiz. Yani türbe kültürü, şairliğe önem verme durumu İranlarda fazla var. Yani ben düşünüyorum Türkiye'de şair olup bu kadar önem verilen biri var mı diye, yok. Yani yanlış bilgi verdiysem de affola ama sanmıyorum. Sadece şair mi acaba? O da var, değil mi?
Belki de bir şey de vardır, politik bir kimliği de vardır yani.
Aynen.
Evet, şimdi kaleye doğru devam edeceğiz. Şurada fark ettiyseniz sıra da var. Yani çok ilginç. Hafıziye'de sol tarafta şöyle bir kafemsi tarzı bir yer var. Fiyatları da uygun. Bir buranın yöresel dondurmasını söyledik. Bir de diğer dondurmayı söyledik. İkisini de deneyelim diye. Bakalım tadına. İran'da spor eğitim merkezi. Jimnastik eğitimleri.
Var mı kanka?
Yetenek var.
Geliyor geliyor. Lastik ya.
Halter merkezi burası da olimpiyatlara hazırlanıyor gördüğüm kadarıyla. Evet, standart I am Shiraz. Bu materyali kim çıkardıysa bütün dünyaya yayılmış. Burada da mevcut. Shiraz Meydan kalenin olduğu yerde devam ediyoruz gezimize. Gayet geceleri güzel buralar. Serin aynı zamanda yani 4'ten 5'ten sonra gezmeniz daha iyi olur. Kesinlikle yani 10 ile 4 arası gezmeyin. Yani Haziran'dan sonra Ağustos'a kadar bu şekilde. Bir şey deniyoruz. Bakalım. Şöyle bir şey deneyeceğiz. Patatesli. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Bakalım.
Böyle bir yoğurtlu mu bir şey acaba? Ya da peynirli bir şey olabilir, beyaz.
Bakalım. Tabağı sömürdük. Yani değişik lokal lezzetler. Ne olduğunu bilen varsa yazsın.
<laughs>
Ama harbi anlayamadık yani. Bir tanesi mantarlıydı. Patateslisi de oluyor. Patatesli de acayip güzel. Bunların ayranı naneli oluyor genelde.
Ayran da güzel.
Bakalım fiyat ne olacak? Ben 90 diyorum. Adnan ne diyorsun?
Ben de 80 diyorum.
Ama bence bu kadar düşük olmama <laughs> olmayacak.
Garanti. <laughs> Bakalım. İçimden geleni söylüyorum.
Shiraz Kalesi'nin karşısında şu şekilde bir dondurmacı var. Bayağı bir meşhur. Biz de deneyeceğiz az sonra. 10 civarı. Shiraz trafiği acayip. Zaten şoförler katil burada. Yani kazasız belasız ülkemize dönersek ne mutlu bize. Yani biz Türkiye'deki şoförlere kızıyoruz ya bazen. Buradakiler acayip. Yani burada yaya geçidi falan da yok bu arada. O zaman geçiyoruz. <laughs>
Kavşaktan dönme yok.
Aynen.
Yok.
Sinyal yok.
Sinyal yok aynen.
<laughs> Gece 10-11 ama yürüyecek yer yok. Birazdan köpek pazarı Altıncılar, pırlantacılar, Şampiyonlar Ligi gibi değil mi burası? Çok ilginç ya. Bizim ülkede bu saatte altıncı açık olmaz kanka, değil mi? Yani sonuçta piyasa kapalı falan.
Evet.
Ama ne yapsın işte sıcaklık, iklim insanlar farklı şeylere sürükleyebiliyor.
İnsanların yaşayış tarzlarını bir etkilemiş gibi değil mi?
Aynen. En büyük örnek kanka 6. bu saatte nasıl açık oluyor? 9.30-10 ya.
Garip bir şey.
Ana.
Bunlar da işte trilyonların yattığı yer.
Aynen. Genelde bayanlar var.
Tamam. Oo, devam ediyor.
Bu ne baba? Yan taraf bayanlar kanka. Nasil Mülk hakkında en önemli bilgi de yaz aylarında ışıklar istediğiniz açıda gelmiyor arkadaşlar. Yani bunu biz kötü bir şekilde deneyimledik. Dün geldik. Bugün geldik. Meğersem yani yaz aylarında bu şekilde oluyor en fazla. Yani yaz aylarında geleceklerin bilgisine. Oğlum bu nohutlu şey lan kanka. BB Hostel'de kahvaltımız, yani fiyat performans seri 200 tümene hem kahvaltı hem konaklama geçerli. Evet, şöyle bir mekana geldik. Otantik bir mekan. İki içecek söyledik. Biri 38.000 tümen, biri 40.000 tümen. Ice Mocha ve
Sekanjabin. Aynen öyle.
evet, yani ortalama içecek başına 25 TL falan gibi.
Yani aşağı yukarı aynen.
Bakalım deneyimleyelim. Snapp uygulamasını göstereceğiz. Nasıl taksi çağırıyoruz? Bayağı uyguna geliyor. YouTube kanallarında ben bulamamıştım. Yardımcı olabilir. Biraz teferruatlı. Uygulamaya girdik. Neye basıyoruz? Snap'e basıyoruz.
Diğer yolculuğumuza puan verme oluyor. Uber gibi aslında bakınca. Evet, konumuzu gösteriyoruz.
Konumumuzu gösteriyor zaten. Tamam diyoruz.
Okey. Şimdi gideceğimiz
Şuraya.
nereye gideceğimiz yeri yazıyoruz.
Shiraz Bus Terminal.
Sanki o yoktu galiba, değil mi?
Şey çıkıyordu ya.
Çıkıyor muydu?
Bak ha.
O muydu?
Mesela ikincisiydi.
Evet. Kırmızı işaretliyoruz.
Bastım.
Ne kadar fiyat geldi?
Tamam diyorum.
200 falan gelir. 200, 250, 250 geldi bak.
240 geldi aynen.
Güzel. Biraz fazla geldi. Normalde 180 var. Trafiğin yoğunluğuna göre, saatine göre değişkenlik gösterebiliyor. Yani 250 tümen de yaklaşık bizim paraya göre 15 lira falan. Şu an arıyor.
Zaten sürüyor şeyler.
Aynen. Yeni buldu şu an.
Burada plakası var.
Bas kanka paya.
Yok yok, bekleyeceğiz artık, bir şey yapmayacağız.
Ha, pay, ha.
Buradan internette ödeyeceksek Pay'e basıyoruz.
Kaç dakika diyor? 3 min diyor.
3 dakika diyor. 3 dakika sonra gelmiş olacak.
İnşallah bakalım. İnşallah. Bu arada İran'da arabalardan bahsedeyim. Arabalar genelde tek tip. Buranın kendi markası var. Bir de Peugeot var. Ekstra bir marka görmedik. Ambargodan dolayı tahminimiz. Ama gerçekten yani şu anki dünyadaki teknolojiyi kullanamamak gerçekten sıkıntılı bir durum. Yani Türkiye'de alt sınıf, orta sınıf en azından az çok belli başlı araba markalarına ulaşabiliyor. Ama burada alt sınıf, orta sınıf standart markayı kullanıyor. Bir şu İran arabası. Genelde bu. Renkli araba zaten çok yok. Şu tarz beyaz. Bir de Peugeot var. Başka da bir marka yok.